Sigara kokusu gerçekten beni en çok rahatsız eden şeylerden bir tanesi. Ama bu böyle değildi. Ben günde bir paket sigara içen bir insandım. Ben bıraktıysam sen de bırakabilirsin. Birinci adım motivasyon. Önce sigarayı neden bırakmak istediğine bir karar vermelisin. Herkesin motivasyonu farklı olabilir. Mesela benim motivasyonum şuydu. Sigara çok kötü kokuyordu ve her tarafımı çok kötü kokutuyordu. Aynı zamanda dans etmeye ve hareket etmeye başlamıştım ve kondisyonumu daha yükseltmek için sigarayı bırakmam gerekiyordu. Bu benim motivasyonumdu. Senin motivasyonun bundan daha farklı olabilir. Ne bileyim, ailen için istiyor olabilirsin, çocuğuna iyi örnek olmak istiyor olabilirsin, sağlıksal sorunlardan dolayı istiyor olabilirsin veya maddi kaygılardan dolayı istiyor olabilirsin. Öncelikle bu motivasyonu bulmalısın ve buna karar vermelisin. Net bir şekilde emin olmalısın. Bu birinci adımdı. İkinci adım motivasyonu kalıtsal hale getirme. Şimdi motivasyonun ne olduğunu buldun. Harika. Bu birinci adımdı. İkinci adımda bunu kalıtsal hale getireceğiz. Bunu nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız. Hayatında hiçbir şey değiştirmeden olduğu gibi sigara içmeye devam edeceksin. Ama bir farkla. Her sigara içişinde içinden motivasyonunu tekrarlayacaksın. Bunu bilinçaltına kodlama olarak yapacaksın. Yani her zaman sigara içtiğinde, mesela benim örneğimde şöyleydi. Benim motivasyonum sigaranın çok kötü kokması ve bana zarar vermesiydi fiziksel olarak. Ve her sigara içtiğimde bu iğrenç bir şey, bana zarar veriyor, beni kötü etkiliyor, bu benim için iyi değil ve çok kötü kokuyor, beni çok kötü kokutuyor ve tadı çok iğrenç deyip duruyordum her seferinde. Ve bunu devam ettire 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 bir gün sigara içerken gerçekten tadı iğrenç geldi, midem bulandı ve sigarayı içemedim, bıraktım orada. O benim için bir dönüm noktasıydı. Çünkü zaman içinde kendime, bilinçaltıma böyle kodlar yollaya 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 kendimi sigaranın iğrenç bir şey olduğuna inandırdım. Bu çok önemli. Bu belki 2 ay, 3 ay sürebilir ama bunu kararlılıkla yapmaya devam etmelisin. Üçüncü adım iradeyi güçlendirme. Tabii ki sigarayı bırakmak çok fazla irade gücü ve kararlılık isteyen bir süreç. Eğer bu süreçte iradeni güçlendirmek istiyorsan iradeyle alakalı bir video hazırladım ben. İradeni nasıl güçlendireceğine dair bu kanalda bu video mevcut. İstersen buraya tıklayıp o videoya gidip orada iradeyi güçlendirme tekniklerine bakıp onları çalışıp iradeni güçlendirebilir. Sadece sigara konusunda değil, birçok konuda daha güçlü bir iradeye nasıl sahip olacağını öğrenebilirsin. Dördüncü adım çevreni değiştirme. Sigara içme alışkanlığı dahil bütün alışkanlıkları oluşturmamızda çevremiz faktörü çok çok büyüktür. Öyle ki yapılan bir araştırmada Vietnam'da savaşta eroin bağımlısı olan askerlerin ülkelerine, evlerine döndükten sonra birçoğunun bu bağımlılıktan hızlıca uzaklaştıkları görülmüş. Bu nasıl oluyor? Orada savaş şartları ağır, insanlar ağır şartlar ve stres altında.
Aynı zamanda o maddeye ulaşmak çok kolay ve aynı zamanda etraflarındaki herkes aynı maddenin bağımlısı. Böylece herhangi birinin bu alışkanlığı geliştirme, bu bağımlılığı geliştirme oranı çok daha yüksek oluyor öyle bir ortamda. Ama evlerine gittiklerinde onlara bunu çağrıştıracak kimseyle, hatırlatacak kimseyle beraber olmadıkları için hızlıca bu alışkanlıktan uzaklaşabiliyorlar. İşte senin de bunu uygulaman gerekiyor. Nasıl uygulaman gerekiyor? Sana sigara içmeyi hatırlatan arkadaşlarından, ortamlardan uzak durman, bir süreliğine en azından onlarla görüşmemen senin için en iyisi olacaktır. Bazı arkadaş ortamların eminim onlarla bir araya geldiğinde çok daha fazla sigara tükettiğin arkadaş ortamları. Çünkü hepsi çok sigara içiyorlar. Öncelikle onlardan uzaklaşman gerekiyor. En azından ilk başta, yani bu alışkanlığı sağlamlaştırana kadar bir süre bu ortamlarda bulunmaman, bu insanlarla görüşmemen gerçekten bu işte çok işine yarayacak. Onlardan biraz uzak durmalısın. Belki zaman içinde bu alışkanlığı artık oturttuktan sonra, artık senin için bir konu olmadıktan sonra tekrar onlarla görüşebilirsin. En azından başta onları çok görmek istiyorsan, çok merak ediyorsan biraz daha dijital ortamdan görüşüp birebir buluşmalardan uzak durman senin için çok iyi olacaktır. Beşinci adım, tetikleyicileri tespit etmek ve ortadan kaldırmak. Her alışkanlık belli başlı uyaranlardan ve tetikleyicilerden etkilenir. Onları tespit etmek ve kendi yararına kullanmak, onlardan uzaklaşmak veya değiştirmek bu yolda büyük yardımcın olacak. Örnek olarak çoğu insan için mesela şöyle bir şey vardır. Kahve herkese sigarayı hatırlatır. Kahvenin sigarayla çok iyi gittiği söylenir ve her kahve içişinde veya her kahve gördüğünde bir tane de sigara yakmak ister insanlar. Eğer bu senin için de geçerliyse örneğin bir süreliğine kahveyi hayatından çıkarmak senin için çok iyi olacak. Kahve sana sigara içmeyi hatırlatan bir alışkanlık bu durumda. O yüzden bunu hayatından çıkartınca aklına sigara içmek daha az geliyor olacak. Şimdi bunu anlamak için senin kendi tetikleyicilerin neler, bunu tespit etmek için şöyle yapacaksın. Yine ilk başlarda belli bir şeye müdahale etmeyeceksin. Hiçbir şeye müdahale etmeyeceksin. Olduğu gibi canın istediğinde sigara içeceksin. Ama bunu yaparken kendini gözlemleyeceksin. Bu ne demek? Ne zaman canın sigara içmek istiyor? Ne oluyor da canın sigara içmek istiyor? Kiminle beraberken istiyor? Hangi durumdan hemen sonra bir stres anı mı sana bunu yaratıyor? Veya sıklıkla gittiğin bir park var. O parka her gittiğinde hemen sigara mı yakıyorsun? Veya sıklıkla görüştüğün bir arkadaşın mı bu? Bunları tespit et, gör, kendini gözlemle. Zaten bu yol uzun bir yol. O yüzden başta özellikle ilk ay senin için analiz ve sentez ayı olsun. Hem kendi bilinçaltını başta söylediğim yöntemle kodla, hem de bir yandan kendini iyice gözlemle. Bu alanda farkında ol. Ne zaman istiyorsun, ne istiyorsun, nasıl tetikleniyorsun? Daha sonra bunu analiz ettikten sonra bu tetikleyicileri hayatından çıkart. Eğer işte o çok gittiğin parkta sigara içiyorsan oraya gitme. Veya bir stres unsuru varsa hayatında o stres unsurunu hayatından çıkartmaya çalış gibi.
6. Sabır ve yaşam tarzı. Sigarayı bırakmak uzun ve zor bir yolculuk ve bu yolda sadece hayatından sigarayı çıkartıp geri kalan her şeyi olduğu gibi devam ettirmek çok bir işe yaramaz. Bu yüzden hayatında belli başlı şeyleri değiştirmen senin için çok iyi olabilir. Bunlar senin kimliğin olmuş bazı özelliklerin olabilirler. Mesela benim örneğimde hayatıma dans ve hareket girdikten sonra sigara içmeyi daha rahat bıraktım. Çünkü hayatında dans ve hareket olan birisi olmayan birisine göre daha az sigara içme ihtiyacı duyar. Bu yüzden ben bunları kullandım. Sen de hayatına bazı şeyleri sokarak, kimliğine dair bazı şeyleri değiştirerek, daha iyi bir versiyonuna adım atarak bu eski alışkanlığından kurtulabilirsin. Bunları yapmak için özellikle hareketsel ve dansla alakalı veya sağlıklı yaşamla alakalı şeyleri hayatına dahil etmek istersen kanalımı takip et. Çünkü burada çok fazla bu tip alanlarda içeriklerim olacak. Sen de buradan yararlanabilirsin belki. Sakın unutma, kötü alışkanlıklar edinmesi kolay ama bırakması çok zor şeylerdir. Bu uğurda yola çıktıysan eğer kendine sakın kızma, kötü davranma, bu işi öfkeyle yapmaya çalışma. Bunu sevgiyle dönüştür. Kendine iyi davran, kendine destekçi ol, kendinin en büyük yardımcısı ol. Yeni bir hayat tarzına, yeni bir sene, daha iyi bir sene dönüşmek istiyorsan bu uzun bir yol, meşakkatli bir yol ama sonunda çok güzel ödüllerin olduğu bir yol. O yüzden bunun farkında ol, sabır ve sebat göster ve emin ol, eğer sen her gün ufak adımlar atarsan bir gün o istediğin büyük değişimi elde edeceksin. Eğer sen de sigarayı bıraktıysan veya sigarayı bırakmaya çalışıyorsan nedenlerini veya nasıl bıraktığını buraya, bu videonun altına yorumlarda yaz ki birbirimize destek olalım ve birbirimizden öğrenmeye devam edelim. Zaten Hareketini Yarat oluşumunu bu yüzden kurdum. Hepimizin hayatına yeni hareketler sokması, hayatımızın yönünü değiştirmesi ve birbirimize bu alanda destek olabilmek için kurdum. Sen de eğer bu oluşumun bir parçası olmak istiyorsan, hayatına hareket, sağlık, sıhhat, motivasyon sokmak istiyorsan kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi sakın unutma. Birbirimizle daha iyiyiz, birlikte daha güçlüyüz ve bir aradayken daha iyiyiz. Daha sağlıklı ve güçlü yarınlarda görüşmek üzere. Hoşça kal.